Küçüklüğümden beri FNAF ile ilgili bir bağlantımın olduğunu düşünüyorum ve bu kozmik mistik bilgilere dayanarak bugün sizlerle birlikte Fazbear Nights oynuyoruz. Oyun hakkında fazla bir bilgim olmamakla birlikte oyuna hemen başlayalım diyorum. Evet, yine klasik bir FNAF oyununun mekanının başlangıç noktasına geldik. Çöplüğün adresi herhalde burası, bilmiyorum da. Burada yanan makineler var. Tamam, E ile kapatıp açıyoruz herhalde. Buradan Foxy'nin yanına gidiyoruz. Saldırmaz herhalde. Daha ilk geceden ne olacak? Yani bence kimse saldırmayacak ilk geceden. Belki bir ihtimal olabilir ki. Aradaki 5 fark değilsem var. Aa, şansa balaki nasıl oldu bilmiyorum. Hah diye şaşırasım geldi ama ofisi bulduk. Bir de animatroniklerin yerini bulsak. Bak yine aynı yere geldi. Kaç bölüm bitirebileceğiz acaba, merak ediyorum. Bunlar Freddy'ye çok benziyor. Yo, aynen tamam, çünkü aynı oyundalar. Kapı mapı var mı burada? Tamam, fener yanıp söndü. Bence gideceğim buradan. Hareket etme sesi duydum. Avel special. Dur ha. Bak Bonnie'de bir şey var diyecektim. Ağzımın ayı. Sikim. Ne ara ne ara ne alaka ne alaka ne alaka? Ne alaka? Dur tamam. Sakin ol. Beni görmez herhalde bu. Aha, ışık ışık. Işık var, ışık var. Tam mevkiine geri döndün mü sen? Aha, hadi bakın biz ofise gidelim. En iyisi yani. Yapılacak görev de yok zaten. Foxy hareket etmiş ya. Bu böyle değildi değil mi? Ananı sikeyim. Hayır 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 hayır. Yo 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 yo. Tamam, hemen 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 10 saniye bakalım. Bak bak bak. Seri. Kendi yok. Burada yok. Aç aç, kapı bozulacak herhalde, aç. Duman çıktığına göre aç abisi. Aha. Uuu, bak işte. Babam. Babam. Nice nice, that's good.
Ne yapıyoruz şimdi? Kilitli private yazıyor çünkü. Şimdi gece 2 olduysa biz lokmayı yemiş. Böyle ya, oradan geliyoruz. Aha. Tamam. Şimdi eğer ki açılmayan bir kapı varsa bilin ki bu oranın anahtarıdır. Evet, deniyor muyuz beyler? 1, 2, 3, 4. Oo, nasıl ama? Tamam. Burası oradaki yer. Etkileşime giremiyoruz. Oo, oo, oo. Oo. <laughs> Goofy Bu ne işe yarıyor? Daha yedik. Tamam bak, anladım ki o ses çıkınca oradan uzaklaşmamız gerek. Anahtarla girilebiliyor buraya. Yani ki anahtarla girilebiliyorsa bil ki burası kolay kolay bulunmaz. Benim kalbim niye hala atıyor ya? Aa, hareket etmiyor Foxy. Kıpırdıyor sanki. Neyden kıpırdıyor acaba? Biz tam o zaman Foxy hareket etmediyse. Ha, eğilince bizim kalbimiz atıyormuş. Evet. Aha, hareket etti. No no no, imkanı yok bizim. Burada buldum. Okey, tamam, her şeyin bir sonu olabilir. O yüzden dediğim gibi Foxy bizim yerimizi bilebiliyor. İki kısımda şu an. Bir sol, bir sağ, bir sol, bir sağ. Birisi de çıkarsa tabii Cam 19'da bizden bayağı bir uzakta ama bunun için Cam 6'ya gelmesi lazım. Cam 18. Sonra Cam 17 bizi karşıdan şurada görmemiz lazım. Tamam. Ama Foxy zaten bizim yerimizi biliyor. Şimdi mantıken de Foxy de buradan sahneden çıkacak. Buradan gelecek. Sonra Cam 12'ye bakacağız. Onu burada göreceğiz. Cam 12'de zaten görünce direkt kapatmamız bence daha iyi olur. Sonra Cam 9, Cam 10 diye diye gidecek. Bu çıkmış buradan bu arada. Bana göre soldan, bana göre.
Ha. Ha, bak gördün mü? Hemen deaktif ediyor. Deaktif ediliyorlar. Nice. Bu gece de bitti. Tamam, Night 3. Kapı açık mı? Yine açık değil. Bakalım. Oyunda değişik anormal bir şey görecek miyiz? Bu sefer daha hızlı hareket edecekler. Onun için hemen bizim ofisimize doğru yol almamız lazım. Şimdi bakmamız gereken bir yer burası var, bir de burası. Bakalım bu sefer daha hızlı hareket edecekler diye tahmin ediyorum. Daha bir olmadan hareket etti. Tamam. Foxy büyük ihtimalle Chica ile birlikte hareket edecek diye tahmin ediyorum ya. Oho, Chica da hareket etmiş. Baba bunlar fena, biliyor musun? Acaba Freddy hareket eder mi ya? Çok fena hareket ediyorlar. Böyle iki kere falan gelebilirler. Mine diyorum. Freddy de mi direkt geliyor acaba?